Merhaba, videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, hangi enerjilerde? Buna bakacağım. E, kolektif bir okuma olacak. Eğer uyumlanıyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Genelde izleyenlerin çoğu izliyor ve es geçiyor. E, bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bunu çok fazla söylemek istemiyorum ama <laughs> söyledim. Aklınızdaki kişi, yani ayrıldığınız bir insan olabilir, platonik olduğunuz bir insan olabilir. Kalbinizden geçirdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Bu arada destek olan herkese de çok teşekkür ederim. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Şimdi arkadaşlar, sizin geçmişte söylenmiş, verilmiş kararlar, yani bu aklınızdaki kişi geçmişte söylemiş olduğu şeylerden dolayı birdenbire böyle öfkeyle söylenmiş sözlerinden dolayı, kararlarından dolayı bir pişmanlık halinin olduğu görünüyor. Artık e, bundan emin olmuş. Yani bunun pişmanlığını, bunun üzüntüsünü geçmişte yapmış olduğu, söylemiş olduğu, vermiş olduğu kararlardan dolayı bir üzüntü halinin olduğunu ve aslında bu üzüntü halinin de bu kişiyi böyle e, fazlasıyla öfkelendirdiği görüyor, görünüyor. Yani bu insan şu anda düşüncelerinde sizinle alakalı artık böyle bir mücadele etme, harekete geçme, duygularını, isteklerini açığa çıkarma arzusu içinde. Bu düşüncelere sahip. Kalbinde ise size karşı artık böyle bir hareketlilik, bir değişim, dönüşüm, durumu, var olan durumu şifalandırma isteğinin olduğu görünüyor. Yani buradaki kişi evet e, diyor ki geçmişte bir şeyler yaptım. Kararlar verdim ya da bazı söylemlerde, sözlerde bulundum. Bunlar e, doğru kararlar, doğru sözler değildi. Ve bunun pişmanlığını yaşıyorum.
Yani bu insan bu sebeplerden dolayı fazlasıyla uykusuz kalmış, yalnızlık e, duygusunu dibine kadar yaşamış. Artık e, bu halin, bu durumun bunu kızdırdığını, yani kendine kızdığını, kendisini e, bir şekilde artık böyle öfkeye vurduğu görünüyor. Ve burada durumu, var olan durumu artık böyle açığa çıkarma, harekete geçme, mücadele etme isteğinin, yani kararlar verme ve harekete geçme isteğinin olduğu görünüyor. Kalbinde ise sizinle eğer iletişiminiz kopuksa bunu yani artık oturup konuşmalıyız. Artık haberleşmeliyiz. Yani iletişim isteğinin, hani konuşsak belki de halledeceğiz dediği durumların olduğu görünüyor. Ee, bir de bu arada aklınızdaki kişinin e, burcu e, toprak grubundan olabilir, ateş grubundan olabilir ve ben burada e, kolektif enerjilerde bir de hava grubunun etkin olduğunu e, görüyorum. E, aklınızdaki kişi size karşı adım atma, harekete geçme isteği içerisinde, ancak bu böyle birazcık daha şey, ağır aksak ilerleyen bir durum. Yani harekete geçeceğim. Evet, bunu kalben istiyorum. Geçmişte de bir takım şeyler yaptım. Bunun pişmanlığını, bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Ama nasıl harekete geçmeliyim? Yani bunu en doğru şekilde yapma isteği içerisinde ama böyle birazcık daha ağır aksak enerjilerde. Yani birazcık daha artık böyle ağırdan alarak, birazcık yani şey gibi düşünün bunu. Hani pat diye e, bir mesaj atayım düşüncesi değil de e, biraz daha böyle oturayım, düşüneyim, birazcık daha bir şeyleri ağırdan alarak doğru adım atayım isteği içerisinde. Yani bu gibi durumlar görünüyor. Şu anda isteklerinde evet size e, adım atma, harekete geçme isteğinin olduğu görünüyor. Özellikle aklınızdaki kişi söylediği şeylerden dolayı e, derin bir pişmanlık yaşıyor olabilir bu arada. Arkadaşlar aklınızdaki kişi evet az önce söylediğim gibi söylediği şeylerden dolayı e, derin bir e, üzüntü içerisinde ya da böyle birden aniden karar verip e, bu karar mesela şey gibi düşünün bunu da e, pat diye bir ayrılık kararı ortaya çıkmış olabilir. Eh tamam o zaman ayrılırsak ayrılalım tarzı bir düşünce, bir söylem olmuş olabilir. Yani burada evvelinde kişinin çok fazla mücadele etmediği görünüyor.
Yani, e, burada birazcık daha dikkatli olabilirmiş. Birazcık daha kararlarını sorgulayarak, işte sözlerini, söylemlerini birazcık daha düşünerek, e, adım atabilirmiş. Ancak yapmamış. Yani sizin aranızdaki şeyler çok ani. Yani geçmişte, yakın bir geçmişte ayrılık yaşadığınız bir insan varsa bu insan evet sizi sizinle alakalı yanlış kararlar almış, yanlış sözlerde, söylemlerde bulunmuş. Ama artık bu ayrılık durumunun bitmesini ve aranıza eğer üçüncü bir kişi girdiyse, şüphe, endişe, kaygı durumları girdiyse şunu söyleyeyim. Eğer böyle bir durumunuz varsa üçüncü kişilerle alakalı, e, bu durumun bittiği görünüyor. Ancak, e, aranıza üçüncü bir kişi girmediyse, yani bu kişi değil, olaylar da olabilir bu arada. E, üçüncü olaylar, dışarıdan dış etkenler, e, olabilir. Bunu da belirtmek istedim. E, eğer, e, böyle bir durum yoksa şayet birebir kendi aranızda yaşanılmış olan bir durum varsa bu ayrılık durumunun evet yeterince yaşandığını ve burada harekete geçme isteğinin, e, kalben çok fazla olduğu görünüyor. Kadersel anlamda artık bu durumu birazcık daha değiştirmek, bu süreci bitirmek istiyor. Yani, e, duygularını size gerçekten en iyi şekilde yansıtma isteğinin olduğunu, e, ben görüyorum. Burada sizinle alakalı size karşı harekete geçme kararını almış bu insan. Ama süreciniz birazcık daha ağır aksak ilerleyebilir. Bunu söyleyeyim size. E, gündeminizde, e, hani şey olabilir böyle sizde sabır, e, durumunuz birazcık sizde hani sıkıldım, gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu tür kaygılar mesela sizde yaşayabilirsiniz. Bu durumdan birazcık daha uzaklaşın. Çünkü bu insan size karşı adım atma isteğinin olduğu görünüyor. Sadece bunu en doğru şekilde, e, yapmaya çalışacak. Enerji kartlarımıza da bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sizde iletişim problemi yaşayan varsa, bir kere sizde, e, bunu galiba daha önceki okumalarımda da burçlarda, e, görmüştüm. Hangi gruptaydı tam olarak hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. E, ancak iletişim konularında bir takım sıkıntılar vardı. Bakın, e, inatlaşma, zıtlaşma durumlarına karşı, e, birazcık daha dikkatli olun. Geçen, e, bu bahsettiğim okumamda iletişimle alakalı problemlerin olacağını, olabileceğini, e, söylemiştim. Bu şekilde, e, görmüştüm. E, şu anda da böyle inatlaşma, zıtlaşma, e, sen böyle mi yaptın o zaman ben de şöyle yapacağım tarzı olaylardan birazcık daha uzaklaşın derim ben. Çünkü, e, birbirinize bu konuda birazcık böyle zorluyor olabilirsiniz. E, ancak burada, e, Birliğin e, sağlanacağı ve bunun size çok iyi geleceği görünüyor zaten. Burada artık böyle bir dengelenme sürecinin olacağını, e, bunun yaşanacağını, e, bu istekte, kişinin bu istekte olduğu, yani siz ona iyi geliyorsunuz. Bu insan e, pişmanlığını yaşıyor. Söylediği şeylerin, yani özet geçeyim şu anda, söylediği şeylerin, verdiği kararların pişmanlığını yaşıyor. Bir süredir ayrılık yaşıyorsanız zaten bu insan bunun üzüntüsünü ciddi anlamda yaşamış. Yalnızlık duygusunu da dibine kadar yaşamış. Ama artık böyle e, bu... Arkadaşlar kusura bakmayın, kameram kapandı. Kaldığım yerden devam edeceğim. E, bu insan evet bu yalnızlık durumunu, üzüntü durumunu dibine kadar yaşamış. Ama artık burada e, neyin ona iyi geldiğini bakın biliyor. Yani bunu enerji kartlarında da görüyorum. Neyin ona iyi geldiğini, yani sizinle aslında böyle zıtlaşmışsınız etmişsiniz ama şey var, sizinle sohbet etmekten, sizinle konuşmaktan, sizin onun hayatında olmanızdan da mutluluk duyuyor. Bu ayrılık durumunu bitirmek, harekete geçmek, yeni başlangıçlar yapma isteğinin olduğu görünüyor. Duygularını size en iyi şekilde ifade etme isteğinin de olduğu görünüyor. Yani duygusal durumlarda bakın burada ee, birazcık daha bir şeyleri anlamış. Yani size duygusu yok mu? Tabii ki de size duygusu varmış. Ama burada artık bir şeyleri enine boyuna tartmış, üzüntüsünü yaşamış, düşünmüş, taşınmış, e, duygularını en iyi şekilde ifade etme isteğinin olduğu görünüyor. Kalbinden geçenler bunlar. Evet, bir karar verecek, size karşı adım atacak, adım atma isteğinin olduğu. Ancak bunu birazcık daha böyle tartarak, biraz daha tartarak ya da biraz daha e, kendine bir düşünme payı. Yani artık burada şey değil, böyle gel geç enerjiler değil de birazcık daha somut adımlar, birazcık daha net adımlar atma isteğinin olduğu görünüyor. Sizinle bir iletişim halinin yaşanabileceğini, ancak e, burada zıtlaşmalara karşı birazcık daha dikkatli olmanız gerektiği görünüyor. Şimdi arkadaşlar ikiniz de birbirinize aslında iyi geliyorsunuz.
Yani burada duygu durumlarınızı birbirinize yansıtırken birazcık daha dikkatli olun.
Ancak e, bunu şey gibi yapmayın böyle. Savaş haline getirmeyin. Kavga haline getirmeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sizi daha iyi bir tarafa doğru götürmeyecek. Yani birbirinin bu aynalama durumunu yaparken de hani böyle zıtlık, zıtlıkla savaşarak değil de birazcık daha böyle dengeleyerek yapmaya çalışın. Ne demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama bunun size daha iyi geleceğini, karşınızdaki kişinin de zaten bunların farkına vardığını e, kartlarım bana gösteriyor. Evet, bir birlik e, isteği içerisinde bunun kişiye iyi geleceği görünüyor ve burada iletişim e, isteğinin olduğu görünüyor. Kameramda gene bir problem var ama zaten okumam bitti. Arkadaşlar birlik bilin, e, bilinciniz fazlasıyla olacak. Bu kamera benim biraz sinirimi bozdu. Evet arkadaşlar, iletişim e, durumunuzun yaşanacağını, bu konuda çok istekli olduğunu, yeniden bir birlik, beraberlik, yeni başlangıçlar yapma isteğinin fazlasıyla olduğunu ama burada birazcık sarsıcı, işte inatlaşma, zıtlaşma enerjilerinden uzak durulması gerektiğini, yani kişinin bu yaşanmış bu arada sizde. Daha öncesinde de yaşanmış. Şu anki kartlara baktığım zaman bu durumdan birazcık uzak durmanız gerektiği görünüyor. Yani aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, planları, istekleri arkadaşlar bunlar da. Ee, eğer uyumlandıysanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.